Ee, hepinize merhaba. Bugün Furkan'la Lava Survival oynayacağız. Ee, nerede Lava Survival? Burada. En sevdiğim oyun oluyor kendisi. Sunucularda nedense bilmiyorum. Neredesin? Steve olarak gözüküyorsun sen. Parkuru tamamlar mıyım sence?
Parkur tamamlar mısın?
<clears throat> Bak burada insanların düşmesinin sebebi bir blok bir blok ilerlerken iki blok uzunluğa geçmesi. O zaman böyle zıplayamıyorsun. Veya iki blok iki blokken bir blok oluyor, fazla zıplıyorsun falan, anladın mı? O yüzden geçemiyorlar. Ona,
Blok oluyor fazla
ona oy vermeyi unuttum, özür dilerim.
O yüzden geçemiyorlar.
Aha. Ben elli dokuz seksen e, o ortadaki önemli değil. elli dokuz eksi on dokuzdayım.
Ortadaki önemli değil. elli dokuz eksi
Tamam. Tamam. Öyle yapacağım. Şimdi. <laughs> Karpuz. Aga be. Hayır, tabletimde yok. Silmedim, o eski tabletteydi. Çok karanlık.
Silmedim, o eski tabletteydi.
Yok. Baba eski tablete Minecraft yüklersem geri şey olur mu? Aynı hesap gelir mi?
Baba eski tablete Minecraft yüklersem geri şey olur mu?
Şey, yo, hesabını açtığında her yere gelir.
Aynı hesap gelir mi?
O hesabında hangi tablet yüklersen gelir.
Oha. Eski bölümde gelirse, eski bölümlerde gelirse çok nostaljik olur.
Gelmez.
Eski bölümde gelirse, eski bölümlerde gelirse çok nostaljik olur.
Neyse, boş yerlere kapılmayalım. Şunu da al.
Neyse boş ver.
Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Şunu al, şunu al. Tamam. Ben yukarı çıkıyorum.
Ben yukarı çıkıyorum.
Ben de biriyle arkadaş olacağım. Loot'u olan biriyle yap.
Ben de biriyle arkadaş olacağım. Loot'u olan biriyle yap.
Ders vereceğim ben bu adama. Bana hediye falan veriyor.
Ders vereceğim ben bu adama.
Ya ama bana, benimki verdi, ben acıdım buna. Eşya verenlere yapmayacağım kanka.
Ya ama bana, benimki verdi, ben acı.
Onu, insanlık ölmedi.
Eşya verenlere yapmıyorum. İnsanlık ölmedi.
<laughs> Lan drop. Mükemmel. Furkan. Bana da ver lan, arkandayım.
Bana da ver lan, yine arkandayım.
Bak sen şu sandığı al, ben bu sandığı alayım.
Bak sen şu sandığa al, ben bu sandığa.
Çok iyisin. Bana da demir şey setle demir şu baltadan geldi. İkisinin de hasarı aynı. O yüzden kılıcı kullanacağım şimdilik.
İkisinin de hasarı aynı.
Şimdilik. Aa, P K X'de. Lan adam vurulmuyor. Tamam sen ona vur.
Lan adam vurulmuyor.
Ben bilerek vurmadım. Ha, kaçıyor. Öldürdüm.
Ben bilerek vurmuyorum.
Öl al.
Kaçıyor.
Tamam bekle bekle, ben kendime demir kılıç yapacağım bir tane.
Tamam bekle bekle, ben kendime demir kılıç.
Tamam sen al. Her dropta neden şimşek çarpmıyor?
Her drop.
Şunun yerine de blok al. Ya kim geliyor oğlum ya? Gelsene yazar.
Kim geliyor oğlum ya?
Gelsin.
Gelsene yazar.
Ben gezeceğim. Sonra lav yükselince yukarıda buluşuruz.
Ben gezeceğim sonra daha yükselince.
Tamam arkamdadır o zaman. Zaten şey grup olarak yapmak daha iyi. Ölme ihtimalimiz azalır. Gel.
Grup olarak yapmak daha iyi.
Aldım.
Ölme ihtimali.
Tamam. Sen, sen öldür onu. Yanlışlıkla sana vurmayayım şimdi. Şey olmaz, sen vur onu. Üf. Bu arada Furkan'ın sesi yayın normalde var ama yayında çıkmıyor.
Bu arada Furkan kişi yayın normalde.
Lan. Ben drop'u alacağım. Aha, drop çok yakın. Kanka ben hepsini aldım. Tamam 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 tamam. Tamam kaç kanka, kaç kaç, go go go. Benim canım çok azaldı. Envanterde yer aç.
Ben eşyaları atıyorum gereksiz. Tahtaların hepsini at. Biri mi geliyor? Orayı kapasana. Kanka drop. Ben gidiyorum drop'a. Bilmiyorum kanka, ben bir yerde gördüm, oraya doğru gidiyorum. Et yiyelim. Lan. Drop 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 drop. Kanka gelecek biri. Tamam ben aldım eşyaları, sana vereceğim. Al sen, sende şey var mı? Balta. Al. Bot benim, ba- başlık senin. Demir ihtiyacın olursa benden ödünç alırsın. Ödünç ne alakalı? Tamam. Bak şurada biri var, onu öldüreceğim ben. A F K zaten. Sen öldür. Tamam. Demir için yapıyoruz zaten de. Şu an millet belki evinde sinir krizine giriyor bizim yüzümüzden. Düşünsene. Oo, ağır konuştu. Hiçbirini istemiyorum. Hepsini at bir yere. Ama sakla sonra. Çünkü gelişmekte olanlar alır falan. Ya bu adam neyine güveniyor da bana eliyle vuruyor ya. Canım bile azalmadı oğlum. Çok iyi. İki tane mi yay var yoksa bir tane mi? Ah be. Bende biraz ok vardı da. Onu da versen kullanırım. Aa bak burada bir tane sandık var. Boşmuş. Hı. Bakın burada biri var. Bunu öldürelim. Sen neredesin bilmiyorum. Bekle. Şu adamı öldüreyim. Aha demir. Kaç kişi öldürürsek onun iki katı falan demirimiz olacak. Bu gidiş.
Oo. Lav mı geldi? Aa gördüm. Lav geliyor. Yukarıda buluşak. Tamam. Ben de çıkıyorum. Şimdi beni öldürecekler oğlum ya. No diyor. Lan üstümde biri var, üstümde biri var, üstümde biri var. Öldürdüm lan, adamın tek tek vuruşluk canı varmış. Adam üstümü kazdı hangi cesaretle. Sonra bir tane kılıçla vurdum, öldü. Adam beni eşyasız sandı sanırım. Ben kendime full set çekiyorum kanka. Yay. Biri var. Ah! Korktum, adam bana o şey attı ya. Ee, yukarı çıkıyorum kanka. Vurdum lan. İntikam aldım. Ölmedi mi? Ha öldü. Ben psikopat gibi çıkıyorum kanka. Sihir yapmış. Abi ölüyordum ya. Ama çok güzel kılıç attım ha. Sen şu musun? Ha, tamam öldürecektim oğlum seni. Eğimin biraz... Lan o sen değilsin. Ya <laughs> o nasıl bir şaşırma? Harbi ben değilim diyor çocuk ya. Yes öldürdüm. Aa bir tane adam kendine der set çek. Lan ölmemiş. Nasıl becerdin dayı ya?
Tamam. Ben de biraz yeni yapıyoruz. Yapıyoruz bu işi. Ölmedim. Tek güvencem şu an şu bloklar. Evet, full setliyim kanka. Değilsin. Kanka senin ismin Badape. Oğlum sen yoksun yoksun. Hey tamam, gördüm gördüm. Yes! Adamı korkusundan öldürdüm bu arada yani. Öyle bir öldürdüm ki. Gel. Nerede? Tamam. Demir istiyor mu kanka? sekiz tane demir var. Kendi set falan çekersin. Lan bir tek ikimiz kalmışız. He. He ben de bir. Bre. Hoppa bak. Bak bak. Bak ye, bak sana bir baba piro hareketler göstereceğim bak. Tamam. Canım biraz çoğalsın, sana baba piro hareketler göstereceğim. Atacağım bak ama ilk baba. Kuduruyorlar şu an. Öldür artık diye. Bence şu an kimse izlemiyordur sinirden yani, çıkmışlardır. <laughs> Oha ne diyor falan yapıyorlar. Lan atamıyorum, atamıyorum, atamıyorum. Neyse. Öldüm öldüm. Hareket yapacaktım da öldüm. Nasıl lav lan? Gülümsüyor. Oğlum lavın üstünde dişleri olan gülümseme var. Oo. Evet sen kazandın.